Selam arkadaşlar. Bugün şey indeksi yapıyoruz. Neydi? Mavi indeks. <laughs> İsmini söyleyemiyorum. Ya lütfen girin arkadaşlar. Şu indeksi yapayım. 19'da kaldı artık. Ya 23 olacak. 19'da kaldı. Bari tralalerden falan verin. İndeks için ben alayım, sonra size vereyim. Yani. Bu arada korkmayın, tek sunucum var yani. Onu da söyleyeyim. Robux'la almıştım. Yani istediğim her şeyi yapabiliyorum. Brainrotlarımı kalkışan olursa onu engelleyeceğim. Ha, ha, tam bu. Tam da bu vakti. Bu indeksi yapıyorum işte. Ya hadi hala sıfırdayız ya. Ya boşuna canlı yayın açıyorum ki ben. Beni duyan bile yok ki. Neyse 10 dakika kalmış, biraz olta tutayım. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak. Ya sen mi bari iyi bir şey getirseydin, böyle bir şeyler falan yapsaydık.
Orcalero Orcal.
He tabi her zaman orkalero orkala. Tralalero tralala. Her zaman bunlar işte ya, sen mi?
Dolfinita.
Eee, bayağı var bende ya. Ama işte anlamıyorum ya. 19 tane olmuş. Ya 4 tane kaldı sadece ya. 4 taneyi bulursak arkadaşlar helal. Sizde de var mıdır onu da bilmiyorum. Böyle 7. falan sıralamaya Türkiye'de girmek istiyorum. Yani o yüzden. Dur, birini satacağım. Doğru. Belki 10. falan da olurum ama en azından yapayım yani. O base güzel çünkü. Şu su. 12 günü var ya. Yapabilir miyim? Arkadaşlarımdan da isterim. Tam fazla da
Tentacolo tecnico.
fazla değil şeyleri yok ya onların da. Ya daha doğrusu yok yani indeks için. Böyle bayağı iyi şeyler istiyor. Hadi Las Tralaleritas'ı buluruz da. Diğerleri zor işte ya. Tralaleridon falan. Bir de Orkaledon diye bir şey var ya.
Tıkla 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 tıkla. Hadi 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 hadi. Ha, tabi her zaman Orcalero Orcala.
Orcalero orcal.
Ha, kim atmış? Selam. Selam sana da. Bu baş belası Semi'nin yaptığı indeksi yapıyoruz. Çevir çevir, oltayı çevir.
Belula belu.
Ha, her zaman beluga beluga. Ya şu secretlarımdan sonra beluga beluga niye geliyor Allah aşkına? Şu indeksi bir yapayım ya. Allah aşkına ya. <clears throat> Ya sesim gitti şunu yapana dek. Allah aşkına şu indeks. Ya su. Bak suyu yapacağım 19'da kaldı ya. Bu arada şu en iyilerden olanları hani böyle Tralaledon, Orcaledon falan olanlar söylesin. İnşallah da vardır ha. O base çok iyi çünkü. Hayatımda ilk defa base yapıyorum. Şu an oyun sırasında derim şunu yapayım var ya. 10 kez oynarım da. Sabahtan beri şununla uğraşıyorum ya.
Tralalita tralala.
Ha, her zamanki gibi. Ya Las Tralalistas gelse bu kadar gelmez Allah aşkına ya. Sabahtan beri geliyor ya. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla tıkla. Ya tek sunucum var da yani.
Trippi troppi troppa trippa.
Bir şans getirmiyor ki tek sunucu. Oha oyunum kasıyor Allah aşkına ya. Tekrardan falan da oyun. Sat şunu. Diğeri de geliyor. Bug olmuş. Ama bak umurumda değil. Umurumda değil ki. Ha, nerede olta? Heh, al. Boşu boşuna uğraştırıyor sen beni ya. Tıkla tıkla tıkla.
Orcalero orcala.
Ha, bıktım artık Orcalero'dan. Tıkla tıkla tıkla. Bak Las Tralalitas gelmezse telefonu kıracağım.
Extinct tralalero.
Hah, en azından iyidir. Ama satacağım mecbur. Çünkü ben bu indeksi yapmaya çalışıyorum. Evet ya, her zaman şu tövbe tövbe affedersin bok gibi karakterler geliyor ya. Bak çevireceğim, en kötüsü gelecek.
Orcalita orcala.
Yeter artık, bıktım. Neden Roblox oynayamıyorum? Kapandı ya. Ben VPN ile giriyorum zaten. Kapandığını herkes biliyor zaten. Roblox açılsa umurumda değil ama ben bunu yapsam umurumda. 10 kez umurumda ya. Tıkla tıkla tıkla. Telefonu kıracağım en sonunda ama ya.
Tralalita tralala.
Kıracağım ama. Bak şu en iyi Gryposi'yi satacağım. Hatta şunu satasım geliyor. 6 milyarlık bir tane klavyem var. Ya Bricks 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 eventini yapacağız arkadaşlar. Onu bile yapamıyoruz ya. Ha şunların yüzünden ya. Ya da Tralaledon, Orcaledon. Nereden bulacağım ben onları? Bu şansı gram bulamam. Habire geliyor ama.
Crabbo limonetta.
<laughs> Ya delireceğim artık. Krabbo Limonetta'na. IQ kafalılar ya. Ay sen <laughs> yanlış söyledim. Aa, bak zaten 3 dakika kaldı. Birazdan biter ki o.
Tralalita tralala.
Bıktım artık tralala. Ya konuşmayı unuttum artık. Tralita tralala gelmesin artık ya. 100 kere bu geliyor ama ya. Sat gitsin ya. Aga böyle şey mi olur ya? Ne sakin olayım. Ne sakin olayım. Sen mi bak ben. Ha, gene yavaş oluyor ya. Sen mi ben senin. Of. Yeter artık, bir şey geldi. Bir şey bir şey bir şey. Ha bak sen mi 100 kere tıklayacağım. Hiçbir şey gelmeyecek değil mi? Farkındasın değil mi?
Los Orcalitos.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun sen mi? Bunların hepsi bende var. Secret lazım bana. Secret secret. Sat gitsin la. Ya şu Grayposi'yi bile satacağım Allah aşkına ya. Sinirimi o kadar bozdular ki. Hadi sen mi? Hadi sen mi? Hadi sen mi? Uçacağım sana sen mi? Uçacağım sana sen mi? Uçacağım sana. Ya konuşmaya birbirine girdi konuşmam Allah aşkına. IQ kafa olacağım.
Belula beluga.
Neyse. Bu da iyidir. O bile gelmez ki. O zaten çıkmıyor. Ya bir base yapacağım, bir base yapacağım. Ona bile sen mi yanmıyor ya. Bak o kadar getirmişsin sen mi, bari ben yapayım ya. Bak bir tane bile indeksi tamamlamışım. Altını tamamlayacağım da bak bir tane bile. Yeter artık. Pizza adam çıksın. O zaman sen mi ben döveceğim. O zaman sen mi ben döveceğim. Ha bir de Los Lucky Block gelecekmiş. Taco Lucky Block. Bu da her şeyin losunu yapıyor Allah aşkına. Bir sürü losum oldu base'imde.
Trippi troppi troppa trippa.
Yeter. Of gene gitti ya. Baş belası 5 dakika gidip geliyor. Meler birbirine girdi IQ ya. İsimleri duyuyordum. İsimleri mi? Aa, kurbağa zıplıyor.
Almayacağım lan. Sen bir boşu boşuna gönder. Almayacağım. Almayacağım, asla almayacağım. Bırak gitsin. Dur, nerede lan? Bırak gitsin. Bırak gitsin. Bırak gitsin. Ölcesi Trallalita. Allah aşkına ya. Ha, bu da gelmesin artık. Geliyorsa da gelsin. Ama sinirimi bozuyor işte. Bak bu bile daha iyi. Bu event bile daha iyi ya. Bak şu event çok gaza getiriyor beni. Yatağı fırlayacağım ama en sonunda ya. Ya bari de bir satabileyim. 22 T param oldu. 35 T olmam lazım ya. Semih Efendi tabii yapamazsın. Allah aşkına ya. Sabahtan beri başıma geziyor Semih. Alay ediyor benimle. Bak o kadar kılıcını almışım. Sonra neydi lan? Kolyesini almışım. Pantolonu. Allah aşkına ya. Sinirim bozuldu ya. Var ola. Sabahtan beri geliyor ya. Ya bir indeks yapıyorum, indeksin içine ediyor ya. Filme gittim, ekmek aldım, geldim ya. <laughs> Resmen. Bak şuradan bir Secret Lucky Block olsa gelse uçarım ben, uçarım ya. Uçarım uçarım uçarım. Bak bu tüm base'imdeki brainrotları silerim ha. O kadar söylüyorum. 6 milyarlığı bile silerim. Ama içinden Tigroli Grafut'un çıkıyor. Hep öyle. Bıktım artık. Bıktım. Şimdi ne yapacağız biz? He, tabii ki Nubini Pizzanini, Tam Cheese, Bonekan Boom. Ya bir secret spamladığını görmedim ben burada. Evet de spamlıyor da. Başka bir yerde değil ya. Durun bekleyin. Ya şu kuyruk ne Allah aşkına ya. İki kuyruk. Ama ben çıkıyorum bu oyundan ya. Çık gitsin.
Hatta bir Roblox hep hata veriyor. Ne yazsam ne. Of, her zaman bu hatayı veriyor ya. Bıktım artık ya. Ya şu hatayı verme artık. Verme, verme, verme. Ulan verme, verme. Ha, İnternetim mi kötü Allah aşkına ya? Allah aşkına ya.